Hazırız ya aslında.
Yedek at, yedek at.
O işi halletmem lazım. Sen hazır mısın?
İşler de kötü. Ben de şey diyorum, arayacak para yok.
Ha? Vallahi.
Çevir.
Nasıl yok para niye yok?
Başlıyorum hocam.
Para her zaman yaparız ya.
Ne taraftan döndüreceğim? Buradan mı?
Orası öyle.
Ne yapayım, sen çevireceğim beni.
Kaldır elleri, kaldır Hüseyin, kaldır, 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 kaldır. Yedek at, yedek at, yedek at, yedek at. Hadi Hüseyin öldür. Aslanım Hüseyin. Güzel yapıştırdı.
Çok güzel döndü ama. Çok güzel döndü.
Sahneye bak. İlerliyorum. Bir bakıyorum burada herhangi bir dolaşma vesaire söz konusu var mı diye. Şurada apex ipini tutuyorum. Şunu azıcık döndürelim. Apex ipini ayırdıktan sonra bakın ortaya aldım apex ipini. Burası zaten bağlı. Bu şekilde kanada doğru ilerliyorum. Biraz daha geriye doğru çekin lütfen. Açmayacağız. Geriye doğru çekeceğiz. Ortadan tut lütfen.
Tamam.
Al geriye doğru. Evet. Şimdi apex ipini tuttum. Kanadı iki parçaya böldüm. Elimdeki şeyleri sayıyorum. 2, 4, 6, 8. Buraya bakıyorum. 2, 4, 6, 8, 10, 12 tane var. Yani 4 tane yaprağın diğer tarafa geçmesi gerekiyor. Hemen şuradan 1, 2, 3, 4 tane yaprağı diğer tarafa alıyorum. Burası elimde apex hala yerde. Geriye doğru geliyorum. Bölüyorum ve bakıyorum burada herhangi bir sorun var mı? Yok. Burası dümdüz bir şekilde apex'e doğru gidiyor. İki tarafın ipini de 2, 4, 6, 8. Yanlış mı böldük lan?
İki tane bölecektik.
Aynen.
4 mü aldık?
8-12 idi 2 kere.
Şu ikisini tekrar diğer tarafa alacağız o zaman. Şu ikisini tekrar diğer tarafa aldım. Tekrar kontrol ediyorum. Herhangi bir sorun var mı? Yok. İplerimi sayıyorum. 2, 4, 6, 8, 10. Bu her kanatta değişiklik gösterebilir bu ip sayısı. Her yedekte 2, 4, 6, 8, 10. İki tarafı da şu anda eşit bir şekilde bölmesini yaptım.
Bir şey değil soracağım hocam.
Evet, sor abi.
Tek kalıyordu sanki değil mi?
Neydi?
Atıyorum 10-10 ya.
Apex mi?
Ha, 11'e 10 oluyor mu?
Hayır, olmaz. Her zaman eşit olur.
Tamam.
Sayılar her zaman eşittir. Şimdi bir kişi gelsin burayı bu şekilde tutsun.
Hı hı.
Şunlar ayrık bir şekilde.
Şu an tutayım.
Şimdi bazı yedek paraşütlerin burasında bir geçirme ipi vardır. Bazılarında yoktur. Bunda yok. Bunda yapmam gereken şey şu. Kanadı bu şekilde yere seriyorum. Yerde tut elini sıra. Aynen öyle kal. Gelmesin orası buraya. Yedeğin her tarafını eşit bir şekilde kendime doğru çekiyorum. Bütün ipler gerilene kadar. Bütün ipleri kendime doğru çektim. Şu anda artık apex ipi orta kısımda kalıyor. Çok yaşa. Bunu daha farklı sistemlerde de yapabiliriz ancak en kolay yapabilecek olduğumuz sistem şu anda göstermiş olduğum sistem.
Evet, pardon.
Bütün şu kumaşı, üst kısmını hepsini bir araya topladım. İlk yapmam gereken görevi başarılı olarak yaptım. Şimdi buraya tekrar geliyorum.
Alright.
Burası ikiye ayırmıştık zaten. Şimdi bir kişi aşağıda çalışıyor, bir kişi yukarıda çalışıyor.
Geleyim mi biraz?
Dikkat etmemiz gereken unsurlardan bir tanesi, Şimdi yedek paraşütü perde perde katlamaya başlayacağız. Bu perde perde katlamayı yaparken genelde öğrencilere şu kolay geliyor. Bunu buraya alıyor, bunu buraya alıyor. Bu ip kenar kısımda kalıyor. Burada bir hata var. Bu.
Merhaba.
Merhaba, hoş geldin. Burada dikkat edilmesi gereken unsur, bakın apex ipimiz buradan gidiyor. Bu ipleri bizim apex ipinin olduğu kısımda toplamamız gerekiyor. Şimdi ne yapıyorum? Bu tarafı toplamaya başlıyorum. Bakın buranın gelen ipini apex'in yanına alıyorum. Şimdi Timur tam buranın karşısından tut abi. Bak şu perdeyi bul. Şu perdeyi bul. Şunu takip et bak.
Biraz daha sağa.
Evet, aynen. Onu tut. Diğer eline de orta kısmı tut. Evet, koy şimdi buraya. Düzelttim bak. Şu anda bir perdeyi buraya aldım. Bak buradan buraya. Bu kumaş da bazen bir değişkenlik gösterebilir. Sonra ne yapıyorum? Diğer tarafı aynı şekilde yapıyorum. Timur ne yapıyorsun? Bak şu perdeyi buluyorsun.
Tamam.
Aynen. Onun üstüne katlıyorsun.
Okey.
Eşit bir şekilde devam ediyoruz. Birlikte koordineli hareket ediyor. Azıcık çek böyle bir kumaş bir gerilsin. Çek, evet. Çek azıcık, çek, canın bir şey olmaz, çek. Heh. Evet. Orta kısma bütün hepsini toplayarak devam ediyorum. Yedek katlarken şöyle bir şeye özen gösterebiliriz. Şimdi daha önce mesela buradan birebir katlanmış ya bu yedek paraşüt.
Aynı hizada.
Elinden geliyorsa bir sonrakinde bu aynı hizadan katlamamaya çalış. Çünkü eğer burası uzun süre aynı yerden baskı alırsa kumaş ne olur oradan ister istemez bir miktar incelmeye başlar.
Hı hı.
Bu da bizim isteyeceğimiz bir şey değil. O yüzden ütülü gibi katlamak her zaman çok iyi bir şey değildir. Evet, aynı şekilde devam ediyorum. Bu taraftaki bütün perdeler bitene kadar bu operasyonu yapıyorum. Yedek katlamanın da bir sürü çeşidi var. Bu Axis firmasının bize vermiş olduğu yedek katlama stiliyle biz katlıyoruz şu anda. Yaklaşık 1.3 saniyede bu yedek paraşüt açılacaktır bu katlama stiliyle katlandığında. Azıcık gerdir abi. Evet. Bakın şimdi burada artık son perdeye geldim. Şimdi ne yapıyorum? Şurada geri kalanları şöyle kanadın altına doğru bir miktar iki taraftan da ittiriyorum. İttir abi, ittir, ittir, ittir. Evet. Orası kalıyor. Orayla işim yok şu anda. Şimdi bu tarafın perde işlemlerini hallettim. Şimdi ne yapıyorum? Bu tarafı tek tek açıyorum. Katladığımın aynı şekliyle.
Tamam.
Evet. Sonra bir sonrakine. Sonra bir sonrakine. Evet.
Ya tam orantılı açılmıyor.
Gelir o. Aşağısı şey değil ondan dolayı. Durduğu yer düzgün değil. Devam et.
Tamam.
Devam et. Bak şimdi ne oldu? Yapmış olduğumuz perdeler sona erdi değil mi? Bir tarafı hallettik. Şimdi ne yapıyoruz? Diğer tarafa başlıyoruz. Aynı operasyonu bakın yine buradaki ipleri yine orta kısımda buluşturuyorum. Yukarı ile aşağısı aynı şekilde çalışmaya, koordinasyona devam ediyor. İpleri ama hep buradan çıkan iplerin hepsini orta kısımda topluyorum. Bu önemli. En çok yapılan hata genelde yedek katlama işi bittiğinde bir bakıyorsun buradaki ipleri öğrenci bu tarafa toplamış. Çünkü daha kolayına geliyor. İpi alıyor buraya. Daha kolay düzleniyormuş gibi bir görsel oluyor. Ancak bu iplerin her zaman orta kısımda kalması gerekiyor. Azıcık bir gerdir be şu kumaş bir şey olsun. Heh. Muzaffer abi olacaktı ki burada şimdi izleyecektin yedek nasıl katlıyor. Kitap gibi katlıyor. Evet. Bütün perdeler bitene kadar devam. Birlikte hareket edelim. Bak sen bir perdene geçmişsin.
Şunu düzeltsin biraz.
Daha bir daha açacağız ya, düzeltiriz oraları, sorun değil. Evet. Bir katını daha attırdık. Bakalım sona mı geldik?
Bir tane daha var.
Bunu da attırdık. Bakın artık şey bitti. İp kalmadı. Bunu da üstüne attırıyorum.
Hı hı.
Şu anda yedek paraşütün ilk formunu aldım. Tüm ipler havasını alıyorum. Daha kolay katlayabileyim. Buradan sonra yapacak olduğum şey, bakın bütün ipler ortada kaldı. Şimdi burada kaç tane ip vardı? 10 tane değil mi?
Hı hı.
Ne yapacağım?
Hı hı.
Şimdi bunu 10 perde açacağım. Tekrar. Açmaya başlıyorum karşılıklı. 1.
1, 2,
Şu 2.
3.
Şu 3. Şu 4. Şu 5. 6. Şöyle 7. Şöyle 8. 9 ve 10. Şimdi burada yapmam gereken şey, 10. perdeyi de buldum. Hemen ne yapıyorum? Apex ipimi tekrar buradan alıyorum. Şuradan geliyor. Şurası iki parçaya bölündü. Bakın bıraktığım gibi duruyor.
İplerimde herhangi bir karışıklık yok. Şimdi hemen bu tarafın da perdelerini sayıyorum. İşimi garantiye alıyorum. Onu yapmasan iyidir. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. İki tarafta da 10'ar adet yaprağım var.
10.
Yedek paraşütü tam ortadan ikiye şu anda böldüm. Şimdi benim yapmam gereken şey bu bölünmeden sonra yedek paraşütü kolay açılabilmesi için buna bir baca bırakmam gerekiyor. Ki ilk havayı oradan alsın, güzel bir şekilde şişebilsin. Bunu yapabilmem için geç karşıma abi. İstediğimiz herhangi bir taraftan alabiliriz. Burayı ikiye bölüyoruz. Tam sen de ortadan ikiye böl Timur orayı. Evet. Aşağıdan. Biraz yukarıya çık.
Şurası. Şura.
Tekrar düzeltelim. Göstereyim, güzel olsun. Bak oradaki perdeyi tut şimdi, bu perdeyi.
Tamam.
Böl ikiye. Evet, harikasın. Buradaki perdeyi böldük. Vay Sinan abi hoş geldin.
Reklam alıyorsunuz mu?
Evet.
Yapma ya.
Evet, şu anda ne yaptık? Bunun üzerine bir baca bıraktık ki buradan kolay bir şekilde şişebilsin. Bacaya da ne yapmam gerekiyor? Bir ağız vermem gerekiyor. Bacanın ağzını da bu kısımdan veriyorum. Katlarken dikkat etmem gereken en önemli şeylerden bir tanesi bacanın formunu bozmuyor olmak. O yüzden bir sonraki aşamada şöyle yapıyorum. Katlarken yukarıdaki arkadaş sabit duruyor. Buraya alt tarafı ilk başta bir üçgen atıyorum. Bakın bacayı üzerine koydum. Bu tarafa da aynı şekilde bir üçgen attım. Yine bacam üzerinde duruyor. Hala bacayı kolluyorum. Tut abi köşeden. Bacayı bir miktar kaldır.
Tamam.
Full tut aşağıdan. Bunu bir miktar içeriye doğru katla. Furkan sen de oraya bir destek atıver abi. Yerden sonrasında sana zahmet.
Şuradan mı?
Evet. Düzgün bir forma bürünsün. Evet, harika. Bu tarafı hallettik. Şimdi diğer tarafa oraya bir kişi daha yardım etsin. Yine bacanın altına doğru koyuyorum. Sen öyle eğilip kalkabiliyor musun ya?
Ha?
Sen diyorum öyle eğilip kalkabiliyor musun? Evet, şimdi buradan sonra önemli olan artık yedek paraşütümü asıl ana katlama şeklinde oluşturdum ama bunu benim bir de ne yapmam lazım? Navlakaya sokabilmem lazım. Navlakaya sokabilmek için şu andaki ebatım çok geniş. Ne yapıyorum? Bunu olduğu yerde bir tur daha katlıyorum. Eğer şöyle bir durum olsaydı, navlakam daha dar olsaydı bunu yine kenarlarından birer miktar daha ufacık içeriye katlayıp tekrar devam edebilirdim. Şu aşamaya getirdikten sonra hem bir miktar havasını alıyorum hem de şu şekilde yedek paraşütümü düzelterek yukarıya doğru gidiyorum. Havasını da alalım, havada kalmasın içinde yine illa bir miktarda olacaktır ama elimizden geldiği kadar havasını alıyoruz. Evet, şu anda yedek paraşütle işim bitti.
Cillop.
Şimdi ne yapmam lazım? Alt kısma geçiyorum. <coughs> Yedek paraşütü artık navlakaya sokmam lazım.
Navlakası gelsin.
Alper, ben harnessiz getirdim, yapabilir miyim?
Sorun değil, yaparız. Evet, şimdi bu aşamaya geldikten sonra yine farklı farklı teknikler var. Ancak en kolay katlayabileceğimiz yine Axis firmasının bize verdiği yedek katlama sistemi şu şekilde ilerliyor. Şimdi navlakayı yedeğimin yönüne göre seriyorum. Alt kısımdan başa getiriyorum. Şuradaki fazlalık ipi buraya topluyorum ve artık yedeği toplamaya başlıyorum. Sibel, sana zahmet şey yaklaştırabilir misin bize? Gelsin. Şuradaki ipleri şu şekilde alıyorum ve buradan söylediğim gibi bu daha farklı sistemlerle de katlanıyor. Genelde önce bunu katlıyorlar, sonra bunu bir yerlerine sokuyorlar. Ancak bu sistem çok daha kullanışlı oluyor. En azından katlamak için oldukça daha keyifli. Aç abi lastikleri. Buraya taktığımız lastiğin amacı neydi? İpin sadece düzgün durmasını sağlamak. Buraya çok sıkı bir lastik kesinlikle ve kesinlikle sarmıyorum. Buradaki lastiğin amacı sadece burada daha düzenli bir görsel oluşturmak. Zaten ben yedek paraşütü attığım zaman buradaki lastikler otomatik olarak uçup gidiyor. Yedek paraşütü uzun süre katlamadığımızda bize zarar verecek şeylerden bir tanesi de buradaki lastik ister istemez bir petrokimya ürünü. Bu da burada eskiyerek iplere zarar verebiliyor, yapışıyor.
Yapışıyor.
İplerin daha kolay eskimesine sebep oluyor. Bu ipleri koymadan da biz bu işlemi yapabiliriz. Ancak tavsiye etmiyoruz. Şimdi buraya geldiğimde artık benim ne yapmam gerekiyor? Dışarıdaki sistemi kilitlemek için bir miktar ipe ihtiyacım var, değil mi?
Evet.
Bu ipi artık dışarıdaki kilit sistemi kilitlemek için bırakıyorum. Burada ne kadar bir ip var? Aşağı yukarı 50 santim 60 santim civarında bir ip var. Bu ipleri dışarıda bırakıyorum. Bu iplerimi güzelce düzlüyorum. Artık ne yapmam gerekiyor? Yedek paraşütümü navlakaya katlamam gerekiyor. Bunun için ilk başta yedek paraşütün fazla havası var ise onu bir miktar alıyorum. Yukarıya doğru bir tekrar bir düzenleme yapıyorum. İçerisinde minimum hava olursa katlaması o kadar daha kolay olur. İlk başta nasıl başlıyorum? Şimdi o tarafın çok bana gevşek gelmemesi gerekiyor. En başın. Gelsin ama boşta gelmesin. İlk başta burayı bir tur üstüne yatırıyorum. Şuradaki düzenimi yapıyorum. Ve üzerine bir miktar bastırıp içindeki havayı alıyorum. Elimi buraya koyuyorum. Bir kat daha üzerine çıkıyorum.
Yine ne yapıyorum tekrar? Bir kat daha üzerine çıkıyorum. Bak bu tarafta acık hava kalmış. Hava olmasa daha kolay olacaktı. Tekrar elimi buraya koyuyorum. Bir miktar daha alıyorum ve en üst kubbeyi yana yatırıyorum. Şimdi ip olan bloğu ilk başta alıyorum. Bunu oradan geçir abicim.
Evet.
Bunu ne yapacağız? Kilit mekanizması olarak kullanacağız.
Çabuk tutuyormuş.
İp lazım.
İpe gerek yok aslında ama.
Çok hafif mi?
Hadi getir sen bilirsin. Getir, acelemiz yok.
Çok mu gerginim?
Yok değil de Furkan şey yapmaz.
Vardı bende.
Buldunuz mu? <coughs> Bir tane alsam yetiyor. Aynı şekilde bunu da geçirdim. Üstleri birleştirdim. Şimdi yapmam gereken şey sadece buraya bir kilit mekanizması bırakmak. Buradaki ipin arasından düzgün bir şekilde. Aynen daha güzel oluyor.
Göremiyorum hocam.
Çek abi. Evet, bu kadarlık bir kilit mekanizması benim için yeterli. Şu anda yedek paraşütümün bağlantılarını yaptım. Kontrollerim tamamdır. Neredeyse fabrikaya yakın güzel bir katlama sistemi oldu. Ne oluyor? Ben bunu çektiğim zaman buradaki navlakayı serbest bırakıyor kilit mekanizması. Yedek paraşüt açılıyor ve gerekli durumda bizi kurtarıyor. Güzel katladık bence ya, acık hava olmasına rağmen.
Cillop gibi oldu.
Açılmazsa iade garantili.
Aynen, kesinlikle açılmazsa getir diyoruz. Tekrar katlayalım. Sinan abi, sen abi kankası yedekleri açın açık, onları sallayalım.
%100 getirdim.